Şu göze bakın, oha. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Burak.
Arkadaşlar bu videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Slendy Bob videosunu izleyeceğiz. Gerçekten nasıl bir video olacak hepsini videoda göreceksiniz zaten, birazdan geçeceğiz video. Bu arkadaşlar bu video sizlerden iki yüz elli like bekliyoruz. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Altta çizili bir Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Cihat Memiş, herkes geri takip ediyorum. Neyse o zaman daha fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Patrick koşuyor bir yerlere doğru. Patrick nereye gidiyorsun? Arkadaki müzik çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Slendy Bob Patrick kovalıyor. Oha! Lan arkasında kayboldu. Elinde de bıçak var. Şuna bakar mısınız ya? Yakaladı. Öldürecek. Neydi lan bu? Dokunaç mı neydi? Öyle bir ismi vardı. Sıra bunda. Böyle de başlamazsın ama ya. Sular akıyor. Aa, Bayan Puff.
Sandy, Missus Puff, my name's Taylor, and I'll be your waiter for this evening.
Şurada Teddy olması lazım.
Can I interest you ladies in any drinks?
Garsonu bilmiyorum.
No, that's final! Where did I go wrong?
Ne oldu lan? Bıçak geliyor. Kim tutuyor lan o bıçağı, gözükmüyor. Aa gözüktü. Slendy Bob. Şu göze bakın. Oha. Lan öldürme onları ya. Arkadaşlar elektriği de kapattı. İçeri de giriyor.
Rev up those fryers, 'cause I...
Aha balık. Ne oluyor lan?
What the heck is that?
Bildirim ya. To... Ne diyor? Time to D. Ölme saatin mi ne? Öyle bir şey diyor. Now chef. Evet.
I'm sorry, Chef, it's time for you to die now.
Lan bunu öldürecek. Geldi.
Ay! Öldürdü.
Something that should have been done a long time ago.
Ulan şerefsiz. Ulan Slendy. O ne lan, testere mi? Tam acımasız ya. Ay çok kötü.
I don't understand.
So's Patrick Poe, but I ain't afraid of that girl.
Bayan Puf kaç.
<laughs> I say, you have a way with words.
Oğlum siz de öleceksiniz ya.
Sandy!
What you think is big and what I think is big are two totally different bigs. Besides, I can't take that sitting down.
Anyway, uh, sorry I'm late.
Ne oldu lan? Bir ses duydu sanki.
I got caught in traffic on the way in here when that whole I'm gonna be doing this for the rest of my life thing reared its ugly head.
Aha bıçak geldi.
Puff, you okay?
Ay! Lan nasıl sapladı bıçağı?
That sounded like a threat.
Lan bu ölmedi. Bıçağı elde gördüler ya, hemen Teddy'yi suçluyorlar.
Now let's get that one. Let's get him.
There's something rotten in the Alamo.
Freeze! Your joyride's over, punk.
This place is as crooked as a dizzy sidewinder.
Dırırırı.
We're gonna straighten you out!
This'll fix it.
Lan ne yapıyor bunlar?
Uh, all right. No more for you.
Sincap'ı öldürdüler.
I guess it's time for you to go.
Bu neydi şimdi? Aha tekrar geldi Slendy Bob. Şimdi kimi öldürecek? Sıradaki hedefi
Get in there, you! You need a nice long stay in solitary confinement!
Teddy galiba.
Unless it's a... Hmm? Sandy? Sandy wants to replace me. Oh, I should have known.
Sally.
Squidward had his eye on my girl all along. He's been scheming. They think I'm outdated. They think I'm all washed up. <laughs> Well, I'll show them.
Sally'yi kurtarmaya mı gidiyor, öldürmeye mi gidiyor belli değil.
Are there cobwebs on my face? 'Cause it feels like there's cobwebs on my face.
Uh, you may.
Huh?
Who do they think they are? And they think they can just fuck me like that? Like shit. I don't think so. I've been waiting for you, Sandy.
Ay geldi. Oğlum öldürme ya Sally'yi.
Bir de gülüyor şerefsiz.
Hello, Sandy.
Hello. Lan sese bak. Slendy Bob'un sesi galiba.
Hello. Oh, great. Sandy, I got a better idea.
Kapat telefonu, kaç.
We don't have time for this. Can my day get any more dreary?
Aha, bıçak geliyor. Hayır ya. Şerefsiz ya, yine bıçağı sapladı. Ne oluyor lan, ekran karardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Serdar Memiş kalın ve bay bay.